Kur'an-ı Kerim'de ruh kavramı diye bir bahis açmamız lazım. Ama yine öncesinde yeri gelmişken bir şeye dikkatlerinizi çekmem lazım. Her dilde olduğu gibi Arap dilinde de eş anlamlı çok anlamlı kelimeler var. Müteradif eş anlamlı, çok anlamlı da lafzı müşterek. Nasıl bu? Mesela lafız aynı, manalar farklıysa o çok anlamlı. Lafızlar farklı, manalar aynıysa o da eş anlamlı. Ama her eş anlamlı da yine manada ufak da olsa bir farklılık var. O da anlam zenginliği zaten. Salat kavramı mesela lafzı müşterektir, çok anlamlıdır. Kur'an'da her salat kavramını okuduğunuzda oraya namaz yazarsanız bazen o ayetlerin manasını cinayete sürüklersiniz. Zikir kavramı da aynı şekilde. Kur'an'da zikir kavramı 10 küsür farklı manaya gelir. Mevla kavramı da öyle, ruh kavramı da öyle. Evet, birbirlerine yakın mı yakın ama hepsi aynı anlamda değil. Şimdi bu bilgiyi bilerek şöyle bir bakın. Kur'an-ı Kerim'de ruh kavramı 5 tane farklı anlamda kullanılıyor. Bu 5 tane anlam vahiy, vahiy meleği, ilahi inayet, ben böyle dedim ki aklınızda rahat dursun. İlahi nefes, ilahi emrin tezahürü. Ayetleri görüyor musunuz arkadaşlar? Yani yerinizde olsam bu ayetleri not alır biraz bakarım. Çünkü ben bunların hepsini işleyecek değilim ama gerçekten bu ayetlerin hepsine birer birer baktığınız zaman mesajı biraz daha net bir biçimde anlamış olacaksınız. Vahiy olarak bir şekliyle ruhun anlam bulması, şu tarafa da tutayım. Vahiy meleği, ilahi inayet. Bu ilahi inayet özellikle Allah'ın vahiy dışında kullarına bazen peygamber bazen peygamber olmayan, mesela Meryem validemiz için de kullanılır buradaki o ifade. Ruhul Kudüs'le desteklenmesi, ilahi bir mazhara ulaşması, Cebrail'le desteklenmesi anlamına geldiği gibi Cebrail değil de başka bir melekle desteklenmesi anlamına da gelebilir. Ama her açıdan ilahi bir inayet var orada, onun için biz onu öyle şey yaptık. Dördüncüsü ilahi nefes, beşincisi de ilahi emrin tezahürü. İlahi emrin tezahürü içinde biraz önce kullandığımız ayeti kullandık. İsra suresi 85. ayet. Şimdi benim güzel kardeşlerim, 5 tane kullanım da farklı da olsa, yani vahiy, vahiy meleği, ilahi inayet, ilahi nefes ve ilahi emrin tezahürü de olsa iki tane ortak nokta var ayetlerin tamamında. Nedir biliyor musunuz onlar?
Kaynak birlikteliği, mahiyet yüceliği. Ne demek kaynak birlikteliği? Şu 5 tanenin de vahide, vahiy meleği de, ilahi inayette, ilahi nefeste, ilahi emrin tezahürü de 5 tane de kaynağı alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Başka bir kaynağı yok. Dolayısıyla beşinin ortak bir özelliği bu. Diğeri ise mahiyetin yüceliği. O nedir? Bu sayılan 5 şeyde mahiyet itibariyle çok kıymetli şeylerdir. Ve varsa eğer değer vardır. Mesela ruh varsa insaniyet vardır. Vahiy varsa eğer o insanın üzerinde, insanın kalbinde, yani vahye ittiba etmişse insanlık vardır. Eğer bu manada bir şey yoksa bunların bu ilahi rahmetten de uzak olduğunun işaretidir. Dolayısıyla ayetleri işlediğiniz zaman da tek tek ayetlere baktığınız zaman da bunu göreceksiniz.